Hoş geldiniz. Bana desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olmayı, videolarımı paylaşmayı ve zili açmayı unutmayınız. TÜRKMENİSTAN Devlet Başkanı Sayın Gurbanguly Berdimuhamedov, Dünya Sağlık Örgütü, WHO Avrupa Bölge Ofisi Direktörü Hans Kluge'yi kabul etti. Dünya Sağlık Örgütü, WHO Avrupa Bölge Ofisi Direktörü Hans Kluge Aşkabat'ta düzenlenen Uluslararası Tıp Bilimcileri Konferansı'na katıldı. Türkmen lider, şu anda, koronavirüs pandemisine karşı genel mücadele döneminde, tüm devletlerin faaliyetlerinin DSÖ çerçevesinde daha önce hiç olmadığı kadar koordine etmesi daha önemlidir, dedi. Türkmenistan'ın koronavirüsü önlemek için yaptığı çalışmalar.
Bu bağlamda
Devlet Başkanı, yeni bir bulaşıcı hastalığın ortaya çıktığına dair bilgilerin yayıldığı ilk günlerden itibaren TÜRKMENİSTAN hükümetinin yaklaşan tehlikeye derhal yanıt verdiğini ve etkili önleyici tedbirler almaya başladığını söyledi. Bu tehlikeli hastalığın Türkmenistan'a gelmesini ve yayılmasını önlemek için 3 aşamalı bir önleme sistemi oluşturuldu.
bulaşıcı Böylece
yurt dışındaki vatandaşların yurt dışına çıkışları ve yabancı uyrukluların ülkeye girişleri ile dış hat uçuşları geçici olarak durdurulmuştur. TÜRKMENİSTAN devlet sınırında, malların ülkeye ithalatı ve transit geçişi için 9 kontrol noktası oluşturuldu. Ülkenin demiryollarının güzergahları boyunca önleyici tedbirlerin alındığı vilayet ve ilçe gözlem noktaları kuruldu. Ayrıca vatandaşlara yönelik iki aşamalı tıbbi kontrol çalışması başlatıldı. Bu çalışma şu anda devam etmektedir. İlk etapta yurt dışından gelen vatandaşlar PCR testi yaptırıyor, ardından Karaboğaz, Türkmenbaşı ve Türkmenabat illerinde oluşturulan karantina bölgelerinde müşahede altında tutuluyor. İkinci aşamada ise hastanelerden taburcu olan vatandaşlar, aile hekimi gözetiminde 14 gün boyunca evlerinde kalıyor. Özellikle tehlikeli bir hastalıkla mücadeleye yönelik güçlendirme tedbirleri kapsamında tüm sağlık kurumlarına gerekli tıbbi ekipman, koruyucu ekipman, test sistemleri ve dezenfektanlar eksiksiz olarak sağlanmaktadır. Devlet sınırındaki tüm kontrol noktalarında, sınır, gümrük, tıbbi ve tarım hizmetleri çalışanlarını ve uzmanlarını içeren bir komisyonun 24 saat görevi kuruldu. Tüm organizasyonlarda yüksek organizasyon düzeyinde kapsamlı dezenfeksiyon ve dezenfeksiyon önlemleri uygulanmaktadır. Bununla birlikte ülkede, Rus, Sputnik V de dahil olmak üzere çeşitli aşılarla nüfusun genel bir aşısı yapılmaktadır.
HANSKLUGE,
TÜRKMENİSTAN AŞILAMADA yüksek orana sahip.
WHO Avrupa Bölge Ofisi Direktörü Hans Kluge, çok taraflı bir ortaklık kurmaya yönelik yaklaşımı ve yeni bir tip koronavirüs enfeksiyonunun yayılmasıyla mücadeleye yönelik ortak çabalara büyük katkılarından dolayı TÜRKMENİSTAN Devlet Başkanı'na şükranlarını dile getirdi. Yani, bugüne kadar, nüfusun %70'inden fazlası aşılandı.
Bu yüksek
Oranlardan dolayı tebrik eden üst düzey konuk, Türkmenistan'ın diğer ülkelerle karşılaştırıldığında çok ileride olduğunu ve çeşitli önlemlerinin tüm dünyada büyük beğeni topladığını vurguladı.